Anuş.
Anuş.
Şöyle yapalım da dur.
İki parça alsam iyi olur.
<laughs> Çok lezzetli duruyorlar. İki parça alsam iyi olur diyor.
Sen bir İngilizce.
Pişecek birazdan anneciğim, o zaman yersin.
Göreceksin böyle bir şey şu. Tamamdır. Şimdi bıçak. Bacı bıçağın bir tanesini yıkayıversene lan hayır.
Üf lan üf bacı ne ettin sen öyle ya? Oğlum bizim bu hani
Abo.
Hmm. Hmm.
Çok güzel.
Çok güzel, çok lezzetli. Hmm.
Daha fazla versin
Ercan
Al sen.
inşallah.
babam güle de verelim de biraz daha.
Kapat. Ha evet.
Biraz daha da verdik. Onlar versin yani. Bizim burada kalmadı.
Siz verin diyorum gel hadi. Birer tane daha verin kendiniz ayırın.
Hmm. Al sen bunu önünden al.
Anne.